Hikayemiz, Türkiye'nin doğusundaki küçük bir ilçede, Palu'nun yoksul ama onurlu topraklarında başlıyor. 10 Nisan 1973'te kalabalık bir Zaza ailesinin çocuğu olarak dünyaya gelen Selahattin Demirtaş, bu toprakların insanına has mücadele ruhunu daha çocuk yaşlarda öğrendi. Babası Tahir ve annesi Sadiye'nin emekle yoğrulmuş hayatı, onun karakterini ve hayata bakış açısını şekillendirdi. Peki sıradan bir Anadolu çocuğu nasıl oldu da siyasetin en üst sahnesine çıktı? Demirtaş'ı zorlu mücadelelerin ve büyük umutların kahramanı yapan hikayesine yakından bakalım. Selahattin Demirtaş, 7 çocuklu bir ailenin ikinci çocuğuydu. Ailesi geçimlerini sağlamak için tarım ve hayvancılıkla uğraşıyordu. Çocukluk yılları doğanın içinde ve büyük ölçüde zorluklarla geçti. Ancak yoksullukları hiçbir zaman onların birbirine olan sevgisini azaltmadı. Demirtaş'ın ailesi eğitim konusuna büyük önem veriyordu. Özellikle ağabeyi Nurettin, Selahattin'in hayatında bir dönüm noktası oldu. O dönemde politikaya ilgi duyan ağabeyi, küçük kardeşine dünyayı ve yaşadığı toprakları daha farklı bir gözle görmeyi öğretti. 1980'lerin sonlarında 12 Eylül darbesinin toplum üzerindeki baskıları henüz silinmemişti. Demirtaş henüz genç bir lise öğrencisiyken Kürt sorununa dair ilk farkındalığını yaşadı. Ağabeyi Nurettin'in siyasi baskılara maruz kalması Selahattin'in adalet duygusunu derinden etkiledi. Liseden mezun olduktan sonra Selahattin, 1991 yılında 9 Eylül Üniversitesi Denizcilik İşletmeciliği bölümünü kazandı. Ancak burada aradığını bulamayan Demirtaş, Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesine geçti ve buradan mezun oldu. Hukuk eğitimi onun sadece bir meslek edinmesini değil, aynı zamanda insan hakları mücadelesine adım atmasını sağladı. Mezuniyetinin ardından Diyarbakır'a dönen Demirtaş, avukatlık yapmaya başladı. İnsan Hakları Derneği'nin Diyarbakır şubesinde görev aldı ve bölgede yaşanan hak ihlallerini gözler önüne sermek için çalıştı. Özellikle faili meçhul cinayetler ve köy boşaltmaları gibi sorunlarla mücadele etti. Bu süreçte adaletin yalnızca mahkeme salonlarında değil, toplumun her kesiminde savunulması gerektiğini fark etti. İnsan hakları alanında kazandığı deneyim onu siyasete adım atmaya hazırlıyordu. 2007 yılında Demokratik Toplum Partisi DTP aracılığıyla siyasete atılan Selahattin Demirtaş kısa sürede halkın sevgisini kazandı. DTP'nin kapatılmasının ardından Barış ve Demokrasi Partisi'nde BDP siyaset yapmaya devam etti. 2014 yılında Halkların Demokratik Partisi HDP eş genel başkanı seçildi. Demirtaş, HDP'yi geniş bir kitleye hitap eden çok sesli bir parti haline getirmeyi başardı.
Onun liderliğinde HDP, barış süreci, kadın hakları, çevre sorunları ve demokrasi mücadelesinde önemli adımlar attı. 4 Kasım 2016'da terör örgütüyle bağlantılı olduğu iddiasıyla tutuklandı ve Edirne FF tipi cezaevine gönderildi. Ancak bu süreç Demirtaş'ın sustuğu bir dönem olmadı. Cezaevindeyken yazarlık yönünü ortaya koydu. İlk kitabı Seher, 2017 yılında yayımlandı ve büyük beğeni topladı. Ardından Devran, Leylan ve Efsun gibi eserler geldi. Kitaplarında toplumsal sorunları, kadınların ve gençlerin hikayelerini ustalıkla işledi. Cezaevinde resim yaparak ve sanatla ilgilenerek hem kendini hem de destekçilerini güçlü tutmayı başardı. Onun cezaevindeki üretkenliği, toplumsal mücadeleye olan inancını hiçbir zaman kaybetmediğini gösteriyordu. Selahattin Demirtaş her zaman demokrasiyi, insan haklarını ve barışı savundu. Onun siyaseti sadece Kürt halkının değil, tüm Türkiye'nin sorunlarına çözüm arayan bir anlayış üzerine kurulu. Kadın haklarından çevre sorunlarına, ekonomik adaletten kültürel özgürlüklere kadar birçok konuda mücadele verdi. Selahattin Demirtaş'ın hikayesi, adalet ve özgürlük için verilen mücadelenin bir yansımasıdır. Çocukluk yıllarından siyasetin zirvesine, oradan cezaevine uzanan bu yolculuk, umudun ve direnişin ne kadar güçlü olabileceğini bizlere göstermektedir. Peki sizce Selahattin Demirtaş'ın mücadelesi toplumu nasıl etkiledi? Bu konuda sizin düşünceleriniz nelerdir? Bu hikayeyi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarınızı bizimle paylaşarak düşüncelerinize ortak olmamıza izin verebilirsiniz. Yeni hikayelerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.